Evet. Evet sayın seyirciler. Bir varmış bir yokmuş. Evet, zaman içinde, kalbur zaman içinde Samet Özdemir Coç YouTube kanalı adında bir kanal varmış. Bu kanalda bugün efsane bir ne olacakmış onu videonun devamında görecekmişiz. Evet sayın seyirciler, Samet Özdemir Coç YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne alacağız? Bir şeyler alacağız bugün. Ne alacağız? Tabii ki altın bilet alacağız arkadaşlar. Bu efsanevi koruyucumuzu önce bir hanemize katalım isterseniz, sonra da detaylarına bakalım. Ama videoyu ufak bir durdurmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü satın alım işlemlerinde sıkıntı oluyor. Sapıtıyor oyun. O yüzden burada durduruyorum, satın alıyorum, geliyorum. Evet, anladım. Evet, satın alım işlemimiz tamamlandı. Evet, hanemize hayırlı uğurlu olmasını istiyorum ama onun öncesinde bir ekran görüntüsü alayım arkadaşlar. Ufak bir kapatacağım bir görüntüyü. Evet. Ekran görüntüsünü alamadık, beceremedik ama ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Sizlerle birlikte koruyucumuzu alıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen koruyucumuzu şöyle kostümünü bakıyoruz, öyle ufak bir bakıyoruz. Şöyle seçiyoruz. Köyde de görünümü böyle ama önce bir ne yapalım? Bunun ufak bir sesini, ses efektlerini açalım arkadaşlar. Müziği açmasak da. Evet, böyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Dehşetül vahşet lafı da söyleyemedim. Evet arkadaşlar, bu da hanemize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İsterseniz ufak bir saldırı atalım. Saldırı atalım. Nasıl olduğuna bir kontrol edelim. Dönüş yapalım arkadaşlar. Ama onun öncesinde bir ganimet köylü alıp ganimetli köyü bulmam lazım arkadaşlar. Ganimetli köyü bulup geliyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Koruyucumuzu deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce şu köşeden 1, 2, 1, 1, 2, 3. Tamam mı arkadaşlar? Sonra 1, 2, 3. Evet. Koruyucumuzu da bu arada denemiş oluyoruz.
Hızlıca hızlanma yeteneğimizi de kullanalım. Maksat koruyucuyu denemek arkadaşlar. Koruyucumuza da buradan güzel bir yürüyüş yapıyor dedemiz. Koruyucumuzu koruyamadık, olsun. Ganimetin tamamını alamasak da arkadaşlar büyük ezinliğini aldık. Çoğunluğuna ezinliği artık neyse, nasıl kabul ediyorsanız. Evet, bir de saldırımızı burada sonlandıralım. Çok ganimet alamamışız. Alamamışız ama olsun. Biz burada maksat şeyi denemekti. O orduyu denemekti. Evet arkadaşlar, bir de sezona bakalım bakalım neler var neler yok. Böyle, evet. Birlik kitabı var bir tane. O güzel. Ondan sonra acaba başka neler var hemen bir bakalım. Altın ürünü, pembe iksir ürünü güzel. İşimize yarayacak şeyler. Büyük kitabı var, o da güzel. Kara ürünü var, o da güzel. Kahraman kitabı var. Ekstradan. İnşaatçı kitabı var. Süper ödüllerimiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Samet Özdemir Coş'la kalın. Esenle kalın. Bay bay.